Herkese merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bu videoda sizlere halka arz hisselerinin kademe derinliklerine bakılacağız. Gün içerisinde kim almış, kim satmış onlara söyleyeceğiz sizlere. BIST 100 endeksi 9167 puandan %0.98'lik yükselişle kapattı. Geçtiğimiz 1 Mayıs öncesinde ise %1,5'luk düşüşte kapatmıştı. Hani bir miktar o günkü düşüş geri alındı tam diyemeyiz ama bir miktar geri alındı diyebiliriz. Şöyle halka arz hisselerine baktığımızda Patek'le başlayalım. 660 bin lot alıcılı. Satış tarafında ise 490 bin lot var. Yatırım finansmanı 212 bin lot almış. Şeker 140 bin lot satmış. Balsu 528 bin lot alıcılı, 1.2 milyon lot satıcılı. Info 900 bin lot almış. Ünlü 485 bin lot satmış. 470 bin lot da Bankof almış burada. Bulls girişime bakalım. 830 bin lot alıcılı, 1.4 milyon lot satıcılı. Info 470 bin lot almış. Ziraat 420 bin lot almış. Satan İş Bankası 1.2 milyon. Tacirler 890 bin lot, Bankof 400 bin lot satmış. Kalyon PV'ye bakalım. 117 bin lot alıcılı, 582 bin lot satıcılı. İş Bankası 192 bin lot alırken Bankof 86 bin lot satmış. Düzeltiyorum. Bankof'ta 86 bin lot almış. Satan Akbank 432 bin lot satmış. Enda Enerji 230 bin lot alıcılı, 810 bin lot satıcılı. Tacirler 1.4 milyon lot almış. Satan İş Bankası 450 bin lot. Bankof'ta 177 bin lotla satıcılı. Vişne Madencilik 424 bin lot alıcılı, 172 bin lot satıcılı. Tera 616 bin lot alırken Bankof'ta 200 bin lot satmış. Destek Finans Factoring'e bakalım. 250 bin lot alıcılı, 192 bin lot satıcılı. Bankof 85 bin lot almış. Gedik 86 bin lot satmış. Bigen 1 milyon 355 bin lot alıcılı, 2 milyon lot satıcılı. Info 1 milyon 200 bin lot almış. Bankof 1 milyon 200 bin lot almış. Satan Ziraat 516 bin lot satmış Bigen'de. Seranit 536 bin lot alıcılı, 2.3 milyon lot satıcılı. Info 295 bin lot alırken Yapı Kredi 436 bin lot satmış. Bankof'ta 205 bin lotla satıcılı. Mopaş'a bakalım. 73 bin lot alıcılı, 300 bin lot satıcılı. Bankof 240 bin lot alırken İş Bankası 89 bin lot satmış. Burada yine A1 Kapital'de 200 bin lot da alıcı tarafta yer almış. Akfen İnşaat'a bakalım. 320 bin lot alıcılı, 740 bin lot satıcılı. Deniz 250 bin lot almış. Satan İş Bankası 160 bin lot. Bankof'ta 92 bin lot da satıcılı. Gülermak 182 bin lot alıcılı, 900 bin lot satıcılı. Vakıf 163 bin lot almış. Gedik 510 bin lot satmış. QNB 207 bin lot. Bankof'ta 50 bin lotta satıcılı. Armada Gıda Burada durum pozitif şekilde %3'lük yükseliş var. 385 bin lot alıcılı, 430 bin lot satıcılı. Bankof 164 bin lot almış. Vakıf 74 bin lot satmış. Sümer Varlık 1.7 milyon lot var tavanında, düzeltiyorum. 485 bin lot var. Burada Tera 913 bin lot almış. A1 Kapital 266 bin lot satmış. Çağdaş Cam'a bakalım. 310 bin lot alıcılı, 1,5 milyon lot satıcılı. Yapı Kredi 358 bin lot almış. Garanti 144 bin lot satmış. Durukan Şekerleme 510 bin lot alıcılı, 550 bin lot satıcılı. Halk Bankası 160 bin lot almış. Tacirler 100 bin lot satmış. Bin 370 bin lot alıcılı, 29 bin lot satıcılı. Bankof 50 bin lot almış. Midas 20 bin lot satmış. Cem Zeytin 1,5 milyon lot alıcılı, 670 bin lot satıcılı. Gedik 663 bin lot alırken Bankof'ta 465 bin lot satmış. Özata Denizcilik 90 bin lot alıcılı, 200 bin lot satıcılı. A1 Kapital 103 bin lot almış. Bankof 257 bin lot satmış. DCD Trading'e bakalım. 890 bin lot alıcılı, 400 bin lot satıcılı. Bankof 360 bin lot almış. Halkbank 88 bin lot satmış. Kıraç Galvaniz burada da 110 bin lot alıcılı, 194 bin lot satıcılı. Piramit 129 bin lot almış. Bankof 117 bin lot satmış. Eforçe'ye bakalım. 3.6 milyon lot alıcılı, 109 bin lot satıcılı. A1 Kapital 137 bin lot, Bankof 12 bin lot almış. Garanti 80 bin lot satmış. Seymen 990 bin lot alıcılı, 250 bin lot satıcılı. Ahlat 150 bin lot almış. Yapı Kredi 300 bin lot satmış burada. Horoz'da %3'e yakın bir hareket var. 68 bin lot alıcılı, 198 bin lot satıcılı. Albatros 80 bin lot almış. Bankof 60 bin lot almış. Vakıf 91 bin lot satmış. Koton'a bakalım. %5'lik bir hareket var. 1.3 milyon lot alıcılı, 880 bin lot satıcılı. Bulls 1 milyon lot. Bankof 230 bin lot almış. Satan İş Bankası 350 bin lot satmış. Artemis Halı'da yine bilanço sonrası iyi bir hareket oldu. 165 bin lot alıcılı, 320 bin lot satıcılı. Halk Bankası 290 bin lot almış. Bulls 243 bin lot satarken Ahlatçı da 130 bin lot satmış. Oba Makarna %9'luk bir hareket var. 3 milyon lot alıcılı, 253 bin lot satıcılı. Bankof 980 bin lot almış. İş Bankası 1.6 milyon lot satmış. Limak Çimento bilanço sonrası burada da %4'lük bir düşüş var. 416 bin lot alıcılı, 616 bin lot satıcılı. Akbank 257 bin lot almış. İş Bankası 484 bin lot. Bankof 470 bin lot satmış burada da. Şöyle bakalım. Hatsan %6.3'lük bir yükseliş var. 380 bin lot alıcılı, 400 bin lot satıcılı. Info 407 bin lot almış. Bankof 28 bin lot. Vakıf 114 bin lot satmış. Binho bilanço sonrası yükseliş var. 327 bin lot var tavanda. Info 41 bin lot almış. Oyak 30 bin lot satmış burada.
Evet. Cates'e bakalım. %4'lük hareket var. 250 bin lot alıcılı, 240 bin lot satıcılı. Oyak 258 bin lot almış. Vakıf 133 bin lot satmış burada. Evet, durum bu şekilde arkadaşlar. Sizlere aracı kurum dağılımını gösterdik. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar diliyoruz.